Selamlar değerli dostlar. Oppo'da telefonunuzda tabi uygulamasını nasıl gizleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Ayarlardayken güvenlik ve gizlilik, daha sonra aşağı kaydırdığımızda özel özelliklerden uygulama gizleyi seçeceğiz. Burada ben daha önce parola oluşturduğum için hemen hızlı bir şekilde parolamı giriyorum. Ve burada uygulamalar ekleyin kısmına geldik. Sizler daha önceden bu uygulama gizleme özelliğini kullanmadıysanız ve parola oluşturmadıysanız ilk olarak başlayın kısmı karşınıza çıkacak ve bir parola oluşturacaksınız. Daha sonra parolanızı unutmanız dahilinde tekrar erişebilmeniz için bir güvenlik sorusu ekleyebiliyorsunuz veya bir kurtarma e-postası ekleyebiliyorsunuz. Sizler dilediğinizi seçebilirsiniz. Daha sonra şu anda ekranda gördüğünüz gibi iki e, yöntemimiz var. Ya uygulama gizleme klasörünü telefonumuzun ana sayfasında oluşturup şifre girip gizlediğimiz uygulamaya giriş yapabiliyoruz veya burada telefonumuzun tuş takımından bir erişim kodu belirleyip o erişim kodunu girdikten sonra bu şekilde e, uygulamaları gizleme işlemini yapabiliyoruz. Sizler dilediğinizi seçebilirsiniz. Daha sonra görünmez olarak işaretlenen uygulamalar sanki kaldırılmış gibi gizlenebilir diyor. Daha sonra aşağı kaydırdığımızda burada sizlerle beraber tabi uygulamasını bulacağız ve burada görünmez kısmı yer alıyor. Uygulama tikini açtığımda artık seçmiş olduğum yöntemle beraber tabi uygulamasını Oppo'da telefonumuzda gizlemiş oluyoruz. Tekrar tiki kaldırırsak uygulama gizleme işlemini de kapatmış oluyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.